Gidelim hemen emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'e. Zafer, hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi az önce Cenk Akyoldaş'ın da aktardığı gibi ters korelasyon içine girmiş bir altın var, gümüş tarafı var, yatırımcıların oradaki pozisyonları ağırlık kazanıyor. Tarım emtiyasını da az önce söyledik. Senden de yorumlar alacağız mutlaka. E, oradaki talebi de ele alacağız. İstersen senden de şöyle bir dinleyelim altını, gümüşü, sonrasında tarıma da değinelim.
Altın bugün e, oldukça hareketli. E, uzun zamandan sonra ilk defa tekrar yukarı sinyallerini verdi ki bugün bin yedi yüz kırk dokuz seviyesinin üzerinde kalınması e, çok önemliydi. Burası güçlü bir direnç seviyesiydi. Bu seviyenin üzerine çıktı. Burada kalıcı olacak gibi ki kısa vadeli indikatörlerde de al sinyali gelmiş durumda. Bu açıdan baktığımız zaman ilk önce bin yedi yüz altmış yediye kadar bir hareket olması muhtemel ki bin yedi yüz altmış yedi gerçekten önemli bir bölge. Burası e, uzun zaman boyunca geçilemeyen destek destek olarak görülen bir seviyeydi. Sonrasında bunu seviyenin altına geçildi. Şimdi çok güçlü bir direnç olmuş durumda. Bu seviyenin üzerinde belki bin yedi yüz doksanlara doğru tekrar bir hareket görebiliriz. Ama şu anki verilere baktığımız zaman özellikle dolar endeksindeki gevşeme e, ons altında yükselişi destekliyor ama buradaki gevşeme ne kadar, dolar endeksindeki gevşeme ne kadar e, kalıcı olacak? Aşağı doğru bir trend başlayacak mı, başlamayacak mı? Şu anki verilere baktığımız zaman bu çok da olası gözükmüyor. Şu anda sadece e, bir düzeltme olarak gözüküyor, kar satışları olarak gözüküyor. Bu anlamda ben bin yedi yüz altmış yedi üzerinde bin yedi yüz doksan seviyesinin kolay kolay geçilecek bir bölge olduğunu düşünmüyorum ons altında ama şu, bugün itibariyle göstergeler olumlu, yukarı yönlü hareket var.
Hı.
bin yedi yüz altmış yediye kadar en azından kısa vadede gidecek gibi gözükmekte ons altın.
Evet, zaman zaman işte haber akışları destekler nitelikte olduğu zaman bir günde trendini değiştirebiliyor altın tarafı.
Aynen.
Gümüş için peki yorumları nasıl?
Yani sizin de söylediğiniz gibi çok hızlı piyasalar bunlar. Emtia piyasalarında çok fazla haber gelir, çok fazla habere duyarlıdır.
Hı hı.
Aynı şekilde keza e, gümüşte de yirmi beş yirmi seviyesi önemliydi. Bu seviyenin üzerinde kalabilecek mi ki?
Hı hı.
Bu seviyenin de zaten çok fazla dirençler var. Yani şimdi baktığımız zaman e, kısa vadede gene yukarı bir hareketi var. Bu yirmi beş doksan seviyelerine kadar gidebilir gümüşte de.
Hı hı.
Aynı ons altın gibi burada da bir miktar girişler gördüğünü görüyoruz. Alıcıların güçlü olduğunu görüyoruz ki bar boyları da son iki gün dün de dahil olmak üzere uzamış durumda. Bu da e, olumlu bir gelişme e, bu emtialar açısından. Burada hareketin dediğim gibi yirmi beş doksanlara kadar uzamasını bekleyebiliriz. Aşağıda yirmi beş kırk seviyesi önemli.
Hı hı.
yirmi beş kırkın altında yirmi beş yirmiler, onun altında yirmi beşler gibi birçok destek seviyesi var. Bu seviyeler şu anda artık kolay kolay geçilmeyecek gibi. Bu kadar güçlü dirençlerden kurtulduktan sonra yukarıdaki dirence kadar gitmesi de normal karşılanması lazım ki ben kısa vadede yirmi beş doksan görebileceğimizi düşünüyorum.
Enerjiye de değinelim mi? Petrol cephesinde de OPEC artı toplantıları, talep arzlarda şimdi biraz da bu tedbirler vesaire yani yönünü karıştırıyor petrol tarafındaki. Ben her gün fiyatları şöyle okuduğum zaman e, bir gün eksi, sonraki gün hemen e, o vermiş olduğu primleri toparlıyor. Nasıl sence Brent petrolde özellikle varil fiyatındaki son durumlar?
Söylediğinizde çok haklısınız. Zaten biz de, yani ben de bu sene içerisinde bu dalgalı seyrin <laughs> devam etmesini bekliyordum. Yani her yayında neredeyse söylüyorum.
Evet.
Aşağıda elli yedi, yukarıda yetmiş iki seviyesi Brent petrolde bu sene için makul seviyeler. Bu seviyelerde dalgalanma göreceğiz gibi gözükmekte. Özellikle vaka sayılarındaki artış, e, ulaşım sektörünün e, çalışamayacağı endişeleri yukarı doğru yükselişi bir miktar kısıtlar nitelikte. Bununla beraber OPEC ülkelerinin önümüzdeki üç aylık dönem içerisinde arzı arttırma e, kararı da bir miktar fiyatları satış baskısı altında tutmakta. Fakat diğer taraftan da tabii ki petrol fiyatları her zaman altı ay sonrasını fiyatlıyor. Önümüzde küresel büyümenin yüzde dört olacağı, Çin'deki büyümenin yüzde sekiz olacağına yönelik çok güçlü e, tahminler var. Bununla beraber Goldman Sachs'ın raporunu da siz de paylaşmıştınız.
Hı hı.
Yani önümüzdeki dönem içerisinde talebin güçlü olacağına yönelik e, beklentiler var. Bunlar hepsi de tabii ki ekonomik büyümeyle alakalı beklentiler. Buradan gelen veriler. Bu anlamda Çin ve Hindistan başta olmak üzere e, talebin güçlü olduğunu görüyoruz. Hala ki eğer vaka sayılarındaki azalma e, de azalırsa vaka sayıları, ekonomik kısıtlamaların açıldığına, azaldığına dair haberler gelirse burada petrol fiyatlarında tekrar yetmiş ikili bantları görebiliriz. Aksi takdirde burada yavaş yavaş aşağıya doğru elli dokuzlar, elli yediler seviyelerine doğru Brent petrolde fiyatlamalar görebiliriz. Burada haber akışı çok daha önemli ama şu anda bir miktar daha yataya girmiş durumda. Gelen kararlar kısa vadede fiyatlanıyor, kısa marjlarla fiyatlanıyor. Burada ekstrem e, ekonomilerin açılacağına yönelik vaka sayılarındaki artışla beraber ekonomilerin açılacağına yönelik beklentilerin azalması durumunda aşağı yönlü sert fiyatlamalar, tam tersi durumda da yukarı yönlü fiyatlamalar görebiliriz.
Evet, o zaman gidiyoruz tarım emtiasına. Oradaki gelişmeler de aynen dediğin gibi e, orada da yoğun e, bir nasıl diyelim volatilite söz konusu. Özellikle çay, kahve, şeker, onlar da e, şeyi bekliyorlar, tedbirleri bekliyorlar değil mi?
Evet, aynen. Yani e, tarım emtiaları birçok alana da dağılmış durumda.
Hı hı.
Tabii ki pamuk kendi özelinde farklı, e, şeker, kahve kendi özellerinde farklı, buğday, hububatlar, buğday, mısır kendi özellerinin özelinde farklı.
Hı hı.
Kısaca değinecek olursak buğdayda üretim tahminlerinde artış var. Yarın Amerika A B D Tarım Bakanlığı üretim tahminleri açıklanacak.
Hı hı.
Bu piyasa açısından önemli. Buradan gelen veriler önemli olacak. O yüzden yatırımcıların dikkatli olmasında fayda var.
Hı hı.
Ee, Amerika'da yağışlar artmıştı. Avrupa'da, Rusya'da üretim beklentilerinde artış var. Ee, üretim tahminlerinde de bir miktar yukarı yönlü tahminler gelebilir ki e, zaten talep tarafında da A B D ihracat verilerinde de haftalık e, olumlu geliyordu.
Hı hı.
Bu bir miktar Yarın düşüşe düşüş olabilir bu verilerde ki baktığımızda öyle gözükmekte. Bu da buğdayda bir miktar satışa devam edebilir. Mısır, Çin tarafı çok güçlü alımlara devam ediyor. Diğer taraftan baktığımız zaman üretim tahminlerinde de artış var ama talep çok güçlü olduğu için burada Mısır'daki yüksek fiyatlama hala devam etmekte.
Hı hı.
E, genel olarak hemen hızlıca pamuğa değinecek olursak burada özellikle ekonomik veriler çok önemli. Çin ekonomisi çok önemli. Çin ekonomisindeki bir miktar yavaşlama gelen verilerde beklentilerden bir miktar daha düşük gelmesi, ayrıca vaka sayılarındaki artış, ekonominin durağan olması bir miktar pamuk fiyatlarını baskılamış gözükmekte. Orada kar satışlarını görüyoruz artık. Keza aynı şekilde kahve, kahve zincirlerinin kapanıyor olması, kapalı olması, ekonomilerin kapalı olmuş olması burada da kahve fiyatlarında da bir, bir, bir miktar baskıya yol açmakta. Şeker ise kendi üzerinde petrol fiyatlarıyla şu anda korele gidiyor. Petrol fiyatları düştüğü zaman şeker de fiyatı da düşüyor ki bunun en büyük nedeni de daha önceki yayınlarda da anlatmıştık.
Evet, evet.
Şeker üreticileri aynı zamanda etanole de yönlendirebiliyor üretimlerini. Bu da petrol fiyatıyla çok korele olduğu için e, şeker arzını azaltan veya arttıran bir e, etkiye dönüşmekte. O yüzden petrol fiyatı da bu anlamda önemli. Son dönemde korelasyon o anlamda da artmış durumda.
Evet.
Şeker fiyatı da onun baskısını çekiyor maalesef.
Evet, aslında dediğin gibi yani hiç e, petrolün içine şeker katmayacağımıza göre ama bir, bir korelasyon var aralarında. E, onu da senden dinleyerek zaten anlamlandırabiliyoruz. Peki e, Zafer, az önce de senin dediğin gibi bu yağmur, dolu, kar, kış, yani küresel iklim değişikliği aslında günümüzün en önemli konularının başında geliyor bence ama maalesef koronavirüs birçok şeyi gölgede bıraktığı gibi e, günümüzün bu en büyük sorununu da biraz gölgede bıraktı gibi, yani ikinci plana düşürdük. Ama bu iklim değişikliği, sürekli yapılan toplantılar, işte tanıtımlar, e, biraz daha duyarlılığı arttırıcı yöntemler vesaire, bu son bir iki senede tarım emtiyasına bu iklim değişikliği nasıl yansıyor? Fiyatlarda ne gibi, ne kadarlık ya da bir volatil duruma neden oluyor? Ben aslında bunu da merak ediyorum. Yani biz sürekli dile getiriyoruz, belki küresel tarafta da önemli ülkeler bunu sürekli vurguluyor ama tarım emtiyasına doğrudan etkisi şu an için görünebiliyor mu? Bunu fiyatlıyorlar mı yoksa böyle yavaş yavaş mı bir fiyatlama var buralarda?
Şimdi baktığımız zaman aslında bunun fiyatlamaları etkisinin bir miktar daha kısıtlı kaldığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü özellikle tarım emtiaları tarafında bunun etkisi bir miktar daha sınırlı olmakta.
Hı hı.
Tabii bunu tarım emtialarındaki en büyük etkiyi enflasyon etkileriyle beraber görüyoruz. Özellikle likiditenin arttığı dönemlerde, risklerin arttığı dönemde, para bolluğunun olduğu dönemde, ekonomilerin coştuğu dönemde bu etki çok daha netti ki bunun en bariz etkisini iki bin sekiz krizi öncesinde görmüştük. Burada ciddi anlamda birçok emtiada en yüksek fiyatları gördük. Tarihi rekor seviyeleri görmüştük.
Hı hı.
Tabii ondan sonra piyasanın da çok dalgalı olduğunu söylemek doğru. E, buğday özelinde bakacak olursak bir e, fiyatların dört yüz doksanlı seviyelere geldiğini, sonra tekrar sekiz yüzlü seviyelere çıktığını gördük. Arkasında yani iki bin on bir yılında, iki bin on üç yıllarında, sonra iki bin on üç yılında dokuz yüz olan fiyatların iki bin on altıda dört yüzlere kadar geldiğini gördük ki böyle belli başlı emtialarda bu kadar yüksek fiyatlamanın aslında marjlarının da ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Ekonomik etkilerinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İklimsel özelliklerin ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Keza aynı şekilde de Mısır'da da bu tarz örnekler vardı.
Hı hı.
Yani yedi yüz seksenli fiyatları konuşurken e, örneğin iki bin on ikide hemen ertesi sene e, burada e, dört yüzlü fiyatları konuşabiliyorduk. Neredeyse yüzde yüzde elliye varan e, kayıplar vardı, değişimler vardı. Tabii bu yıllar içerisinde devam etti. Son dönemde baktığımız zaman bunda yani iki bin yirmi yılı içerisinde üç yüz, üç yüz dolar fiyatları konuşurken Mısır'da örneğin bugün itibariyle beş yüz altmışlı fiyatları konuşuyoruz. Yani neredeyse bire bire yakın bir yükseliş yaşanmış durumda. E, bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar dalgalanma olunca haliyle bu hem e, son tüketici anlamında fiyatlamaları etkilemekte hem de enflasyon e, tarafındaki fiyatlamaları etkilemekte. Eğer likiditenin bolluğunun bu kadar devam ettiği, e, iklimsel etkilerin arzı çok fazla değiştirmesi, arz üzerinde çok fazla etkisi olması tabii ki doğal olarak burada sonuçlarının da çok farklı olması hem fiyatlar anlamında hem de enflasyon anlamı olmasında yol açıyor. Günümüzde likiditenin bu kadar yüksek olduğu, enflasyon beklentilerinin arttığı bir dönemde aynı zamanda kuraklık endişeleri ve iklimsel etkilerin de buna dahil olacak olması bende enflasyon tarafında, fiyatlamalar tarafında, son tüketici tarafında ciddi fiyat değişimlerinde olabileceğini gösteriyor.
Hı hı.
Bu anlamda önümüzdeki sene içerisinde bu yılın sonuna doğru ciddi enflasyon konusunu da konuşmaya başlıyor olabiliriz ki bence bu oldukça olası gözükmekte fiyatlamalar bu şekilde devam ederse.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet evet bunu hatta seninle bir kere daha konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Aslında bunun üzerinde şöyle sadece bir yarım saatlik program yapsak olur gibi görünüyor Zafer. Değil mi?
Evet, yani önümüzdeki dönemde çünkü en, en başlıca konulardan bir tanesi olacak. Tabii bunları hiç konuşamıyoruz şu anda.
Evet.
Sağlık en önemli konulardan bir tanesi ama gelecekte maalesef e, ekonomileri özellikle Avrupa tarafında zor günler beklemekte.
Maalesef. O zaman senden gün isteyelim. Bize e, söylersen hemen o güne böyle sadece enflasyonu doğrudan etkileyen tarım emtialarını daha detaylı incelemek isteriz bizler de. Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ki her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz Zafer.
Görüşmek üzere.
Ağzına sağlık tekrar. Evet, Zafer Ergezen emtia piyasaları uzmanını ağırladık. Efendim Cenk Akyoldaş'la birlikte bu bölümde kısa bir araya gidiyorum. Aradan sonra kaldığımız yerden devam. Hem Borsa İstanbul'u kapatalım, aynı zamanda da vergi ve mevduat, e, vergi tarafında özellikle önemli değişimler vardı. Onları tekrar hukuk tarafında e, Numan Emre Ergin'e soralım.